Fikir Turu'nun yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı tarihli Yaşarken Ölmek, Psikolojik Ölüm başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Erol Göka. Kavramlar, temsil ettikleri olgularla tam olarak örtüşmez, şu veya bu şekilde aralarında bir açıklık bulunur. Her dilde var olan evrensel ölüm kavramıyla tanımladığı olgu arasındaki boşluk çok ama çok fazladır. Ölüm kavramının tanımındaki zorluk, yalnızca onun hem ölme olayını hem de ölme sürecini ve sonucunu aynı anda kapsıyor olmasından kaynaklanmıyor. Ölümden söz ettiğimizde bu kavramın içeriği konusunda anlaşıyor gibi yapıyoruz ama aslında hepimizin kendimize göre bir ölüm kavramımız var. Kavram olarak belirsiz, göreceli ve karmakarışıktır ölüm. Hele son dönemde modern tıptaki gelişmelerin sonucu olarak ölüm sürecinin adeta minik parçalara ayrılması, bilinç kaybının, kalp ve solunum sonlanmasının, beyin ölümünün küçük ölümler olarak esas ölümün yerini alması, karışıklığı içinden çıkılmaz hale getirmiştir. Klinik ölüm, beyin ölümü, biyolojik ölüm, hücre ölümü farklı farklı durumlara karşılık gelir. Her biri ölümdür ölüm olmasına ama hepsi de diğerlerinden değişik ölümlerdir. Ölüm tanımları bunlarla sınırlı da değildir. Ağır ruhsal rahatsızlığı olan insanların kimseyle konuşmayacak kadar şiddetli olan içe kapanmalarına ruhsal ölüm, müebbet veya hücre hapsi, akıl hastanesine kapatma, emekliye ayırıp yalnızlaştırma, kimsesizler yurduna terk etme gibi durumlara toplumsal ölüm, Hristiyanlıkta büyük günah işlediğine inanılan insanların durumuna manevi ölüm dendiği de olmaktadır. Biz ise bu yazıda ilk olarak Hoşça Kal kitabımızda tanımladığımız psikolojik ölüm kavramını ele alıp tartışmak istiyoruz. Psikolojik ölüm. Bazı yazarların ağır ruhsal rahatsızlık çeken, bazı insanların kimseyle konuşmayacak kadar içe kapanmalarına ruhsal ölüm dediklerini söylemiştik. Bizim psikolojik ölümden kastımız bu değil. Psikolojik ölüm derken ilk bakışta oldukça sağlıklı görünen ama istedikleri otantikliği, halis yaşantıları bir türlü hayata geçiremeyen insanların yaşadıkları ruh halini kastediyoruz. Anlatmaya çalışalım. Her canlı her an ölüme doğru yol alıyor, ölüme biraz daha yaklaşıyor, hücresel düzeyde ölüp duruyor. Kaybettiğimiz her yakınımız, yaşlandığımız her yıl, öldüğünü görüp işittiğimiz her insan, yaşadığımız her felaket, yaşamsal kararlar verme sırasındaki gerginliklerimiz bize hep ölümü hatırlatıyor. Korkuyoruz. Ama psikolojimizdeki ölüm bunlarla sınırlı değil. Bazen, hatta çoğu zaman canlı taklidi yapıyoruz. Ama psikolojimiz bu sahteciliği fark ediyor, böyle bir yaşantıyı yaşanmış olarak, yani hayat diye kaydetmiyor.
Ölümlü olduğunu bilip onu bastırmaya çalışarak yaşayıp giderken, psikolojimizin hayat olarak kaydetmediği sözüm ona yaşantılara psikolojik ölüm diyoruz. Biz demiyoruz, psikolojimiz diyor. Şu anı yaşayamayan kişi, ölümden en çok korkan, ne korkması, aslında psikolojik olarak kendisini ölü hisseden kişidir. Dikkat kesilip iyice bakarsak, insan varoluşunun ertelenemezliğini, insanın geçmişin anılarıyla ve geleceğin umutlarıyla ama ancak şu anda yaşayabileceğini, anın her zaman insana yetişeceğini, son anımızda bile orada olduğunu görmememiz mümkün değildir. Psikiyatrist Irvin Yalom, gelecek değil, şimdiki zaman ebedi zaman kipidir derken çok haklıdır. Herkes ölür ama çok az insan gerçekten yaşar. Tarihin psikanalitik anlamı üzerine çalışan Norman O. Brown'un da ölüm korkusu bedenlerimizdeki yaşanmamış hayatlarla ölmek korkusudur derken bahsettiği psikolojik ölümdür. Irvin Yalom, ölüm korkusundan bahseden hastalarına ölüm hakkında seni korkutan şey tam olarak ne diye sorar ve genellikle yapamadığım her şey cevabını alırmış. Üstad, bunun üzerine ölüm korkusu ile yaşanmamış hayat arasında pozitif bir ilişki olduğu, yani hayat ne kadar yaşanmamışsa ölümden o kadar çok korkulacağı şeklinde bir görüş geliştirmiş. Biz ilave ediyoruz, hayat ne kadar yaşanmamışsa psikolojik olarak o kadar ölmüşüzdür. Ölüm olgu olarak bizi hayattan alıkoyan, yarım bırakan, kesen bir şeyse, psikolojimiz de fanilik bilinciyle uyumlu olmayan yaşantıları, yaşanmamışlıkları, hedefine varmamış arzulamayı ölüm diye kodlar. Bu nedenle Baba, Godfather filminin senaristi, başoyuncu Marlon Brando'ya "Herkes ölür ama çok az insan gerçekten yaşar" dedirtir. Psikolojik ölüme genellikle umutsuzluk ve yalnızlık eşlik eder. Psikolojik ölüm en çok yoğun umutsuzluk ve yalnızlık hisleriyle birliktedir. Bu nedenle gerçek ölüm nefesinin değil, umudunun kesilmesidir denir. Kierkegaard, en çaresiz hastalığın, en büyük günahın umutsuzluk hastalığı olduğunu söyler. Ona göre umutsuzluk benliğin ölümcül hastalığıdır. Ölümsüzlük arzusu da ruhun. Tek çare kendi olmak için inançla yaşama dalmaktır, yaratıcının sunduğu hayatın akışında kulaç atmaktır. Yaşanmamışlığın en bariz görünümlerinden biri, başka insanlarla ilişkiye dalamamak, yani yalnızlıktır. Ölüm dediğin aslında yalnızlıkmış. Bir sabah bir bakıyorsun, herkes gitmiş. Ezginin Günlüğü, eğik çizgi ağladığın geceler.
Şarkılarda, şiirlerde ölümle ayrılığın hep bir arada düşünülmesi, yapayalnız hissedildiğinde hayatın anlamsızlaşmasından, başkaları olmadan arzumuzun gerçekleşmeyeceğindendir. Başkaları, dünya hayatının cenneti de olabilir cehennemi de. Ama asıl cehennem yapayalnızlıktır. O yüzden birçok sanatçı ağır yalnızlık hissini ölümle birlikte anar, ölümle özdeşleştirir. Psikolojik ölüm yalnızca depresif hislerle birlikte değildir. Gündelik hayatın içindedir ve teşhis etmek çok zordur. Fiziksel ölüm, başkalarının ya da kendimizin gerçekten ölümü, psikolojik ölümden çok farklıdır. Somut bir dünya gerçekliği, kazaların, afetlerin, savaşların, evlerin, ağaçların, çocukların, öfke ve şefkatin gerçekliği gibi yer alır zihnimizde. Bütün bu hayat fenomenleri, yaşam dünyamızda, zihnimizde nasıl yer alıyorsa öyle yer alır fiziksel ölümde. Bütün bu hayat fenomenlerini nasıl karşılıyorsak, onlarla nasıl baş ediyorsak, ruhsal ve bedensel potansiyellerimizle direnmeye çalışırız fiziksel ölüme. Psikolojik ölüm, fiziksel ölümün psikolojimizde yol açtığı duygular değildir. İster bizim ister bir başkasının kapısını çalsın, fiziksel ölüm yırtıcı bir hayvan gibi çıkıverir ortaya, korkutur, dehşete düşürür. Ölümle gelen kayıplar, iç dünyamızda tuttukları değer ölçüsünde bizi üzer, mateme boğar. Her ne kadar tıpta, düşünce ve bilim dünyasında hep bunlar üzerinde durulduysa da biz psikolojik ölümle bunları kastetmiyoruz. Tüm bu tepkileri fiziksel ölümün psikolojimizdeki etkileri olarak görüyor ve fiziksel ölüm kavramı içinde değerlendiriyoruz. Fiziksel ölüm ve ona verilen psikolojik tepkiler hayvanlarda da görülür ama psikolojik ölüm insana mahsus ve insanın ölüm bilinçliliğiyle ilgilidir. Psikolojik ölümü şöyle ya da böyle hepimiz hissederiz. Neyi yapmazsak gözümüz açık gidecek, biliriz. Ölmeden önce ölünüz dendiğinde ne yapmamız gerektiğini sezeriz. Fiziksel ölümün yırtıcılığını en iyi karşılama yolu, onunla anlaşmanın bir yolunu bulabilmekten, o da psikolojik ölümü tanımaktan geçer. Bilim dünyasında bugüne kadar fark edilmeden kalan psikolojik ölümü sanatçılar sezmiş, başta Heidegger olmak üzere bazı felsefeciler anlamış ve teorik olarak ifade etmeye çalışmıştır. Psikolojik ölümün katmanları. Psikolojik ölüm, insanın ölüm bilinçliliğiyle ilgilidir ve ilk görünen katmanı bizim dünyaya doğru varlık oluşumuzun bir kipidir. İnsan olmamız, bizi ilgilenim diye karşılayabileceğimiz bir hayat gailesine mahkum eder.
Dünyada bir şeylerle, belli amaçlara yönelik olarak, pratik ağırlıklı, alet edevat yardımıyla, belli bir özenle uğraşmak, didinmek zorundayızdır. Dünya içinde yaşarken hep bir şeylerle ilgiliyizdir. Hayat gailesinden vazgeçemeyiz. İş güç, sorunlar, amaçlar, kurallar bizi hep günlük maişet derdi kuşatır. İşe zamanında gitmeye, trafik kurallarına uymaya, para kazanmaya uğraşır dururuz. Hayat kazan, biz kepçe yaşar gideriz. Günlük maişet derdi içinde bu akıp gidişimizi çoğu zaman hissetmeyiz bile. Ne zaman ki dünya ile ilgilenimimiz durulursa, uğraşacak bir gailemiz kalmazsa, örneğin boş boş otururken, dinlenirken, tembellik hakkımızı kullanıp kaytarırken, oyalanırken, tamamlanmış bir işin ardından aldığımız oh nefesiyle birlikte endişe çıkar gelir saklandığı kuytulardan. Şöyle bir halimize bakarız. Dünyayı bizim amaç, alet, kural ve uğraşılarımızdan bağımsız, işte oracıkta öylesine duran bir dünya olarak algılarız. Dünya orada duruyordur. Bizse bir arzu yumağı olarak burada. Dünya ile aramızdaki uçurumu görmek ürkütücüdür. Arzumuz harekete geçtiğinde dünyayla kaynaşırız ama arzumuz harekete geçemez, bir ilgilenime dönüşemezse, bir gaileye yapışıp angaje olamazsa ayrılığı fark ederiz. Uçurum önümüzde büyür de büyür. Uçurum bir dünyasızlaşma tehdididir. Dünya tümüyle bizden koparılıp alınabilir. Dünyasızlaşma, hayat oyununda yer alamama, yaşamama, hiçleşme yani ölüm demektir. İşte bu yüzden her yaşanmamışlıkta, arzumuzun ulaşamadığı her hayat parçasında yaşanan şeydir, psikolojik ölüm. Arzumuzun ilgilenime dönüşemeyip boşlukta sallandığı ya da kendisini başkalarının arzusuna bıraktığı her anı psikolojimiz bir tür ölüm olarak yaşar. Kritik seçim. Her günlükün içine, onlar alanında, gevezelik halinde yaşamayı mı tercih edeceğiz, yoksa varlığın ve kaderinin farkına varan otantik bir yaşama tarzı mı seçeceğiz? İşte bütün mesele budur. Birinci yol, her adımında psikolojik ölümle karşılaşacağımız yoldur. Feridüddin Attar'a atfedilen, yaşamak için dünyaya tapmış kimseleri de ölülerden say. Sözü doğrudan psikolojik ölüme işaret ederken, eskilerin musibetler pek çoktur. Fakat en büyük musibet ise vaktin faydasız ve boş yere geçmesidir. İfadesi ilk yoldaki büyük tehlikeye dikkat çeker. Psikolojik ölümün daha derindeki boyutu, bizim faniliğimizden, temelde ölüme doğru varlık oluşumuzdan kaynaklanır. Sonsuzluk içinde devinen, oyalanıp duran, yalnızca dünyadan zevk almaya yönelen ya da tamamen dünyaya yapışık, oradaki olanaklarla oynayıp duran bir varlık değildir insan. İnsanın varlığı tükenen türdendir, sonludur.
Temeldeki endişemizin asıl nedeninin dünya hayatındaki bu geçici konumumuz olduğu kanaatindedir Heidegger. Gündelik hayatın içinde, her günlükte, insanların, kalabalıkların arasında, onlar alanında sürdürdüğümüz gevezece varoluş şekilleri de faniliğimizin, zamansallığımızın unutulması amacına yöneliktir. Ama çabalar nafiledir. Biz ne kadar dünyaya doğru, ilgilenimler alanına doğru yönelip ölümü unutmaya çalışırsak, ölüm o ölçüde bize yaklaşır. Nasıl endişe sayesinde insan ilgilenimleri açılıyorsa, insanın zamansallığı da endişeyi açmaktadır. Zaman ne dışımızda akıp giden bir şeydir, ne de dışımızdaki dünyaya uyguladığımız anlık, içsel bir şey. Ne o ne ötekidir. Hem onu hem ötekini içerir. Ölüm ise bu açıdan bakıldığında bir gün başımıza gelecek bir olgu değil, geride kalan hayatımızdır, geçip giden zamandır. Psikolojik ölümü geriye dönüp baktığımızda görürüz, bakma cesaretimiz varsa, hayatla karşılaşmayı göze almak. Cesaretle geçip giden hayata, ölmekte oluşumuza bakabilirsek eğer, faniliğimizden fışkıran temel endişeyi karşılayacak gücümüz varsa, hayatımızı bu kaygıyla otantik biçimde yönlendirmeyi de başarabiliriz. Kendimizi hayatla oynayacağımız oyuna, içinde yol aldığımız hiçliğe bırakabiliriz artık. Kaderimizdir, o bizim ve o kader içinde bize düşen vazifeler vardır. Bu vazifelerin farkına vararak yaşamak, otantik, halis bir hayat sürmek ama çoğumuz, çoğu zaman bu gücü kendimizde bulamayız. Hayatla karşılaşmayı göze alamayız. Yapabileceğimiz tek şey, varlığımızı unutarak yaşamak, yani seyirciliktir. Tıpkı tribünden oyunu seyredenler gibi merakla, heyecanla, gevezelik ederek, denilenleri yaparak. Çoğu yaşam, psikolojik olarak ölü bir biçimde yaşanır. Bu noktayı anlamak, hayata sağlam bir biçimde yerleşip angaje olmakla, onlar alanına kendimizi bırakıp, gevezelikle yetinmek arasındaki farkı görmek çok önemlidir. Ölüm bilinciyle donanmışsak, faniliğimizi kavramışsak, dünya bizim için tekinsiz bir yer olmaktan çıkar. Attığımız her adım, hayatımız anlamlı ve değerli bir hale gelir. Anlamlı ve değerli bir hayat, hem kendimizin hem başkalarının kıymetini yükseltir. İnsanlara karşı daha fazla sevgi ve şefkat hissederiz. İnsanlara daha derinden bağlanırız. Hayat, bize yaratıcıdan bir armağandır. Andan, şimdiden kurtulamayız ama hayatın armağan olduğunu anladığımızda bırakın varoluşun ertelenemeyeceğini anlamayı, armağan olarak her anın özel bir değeri, paha biçilmez bir kıymeti olduğunu kavrarız. Ölüm, başka ihtimaller imkanının ortadan kalkmasıdır ama yaşadığımız her anda bir ihtimal imkanıdır. Sadece böyle yaşarsak, kurtulabiliriz psikolojik ölümün tahribatından, dünyasızlaşmanın bitmeyen tehdidinden.